Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Astsubay Kıdemli Başçavuş İlhan Kesekler'e karşı son vazifemizi, son duamızı yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Uzaktan yakından gelen herkesten Allah razı olsun. Rabbim bizleri şehitlerimize karşı vazifemizi yapan, minnetimizi, vefamızı gösterenlerden eylesin diyorum. Değerli kardeşlerim, görevini yaparken şehadet şerbetini içen Astsubay Kıdemli Başçavuş İlhan Kesekler'e karşı haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha.
Açalım, açalım.